Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili sekizler. Hedefe koş etiketiyle yıla başladık. Evet, neymiş hashtagimiz? Hedefe koş. Ne yapacağız biz bu sene? Hedefe koşacağız. Peki, hedefe koşarken bizim için önemli noktalar vardı. Mesela ben hedef nasıl belirlerim diye bir soru sormuştuk ve cevaplamıştık. Ve demiştik ki hedefe giderken bizim için önemli olan ilk önce kısa vadeli hedefler koymak, sonra da uzun vadeli hedefler koymaktı. İşte bu vadede kısa vadeli hedefleri nasıl koyabiliriz? Bunlar üzerine konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, yıllık ders planı bizim için önemli. Peki yıllık ders planını oluştururken neye göre oluşturuyorum? Bunlardan birincisi tabii ki akademik takvim. Akademik takvim bizim için çok çok önemli. Biz peki 8. sınıflar olarak ne zaman başlayacağız? Şurada yıla başlayacağız. Peki hocam biz LGS'ye de 9 Eylül'de başlasak bizim için yeterli olur mu? Kesinlikle olur. Hocam daha sonrasında atıyorum ben en başta aklım başımda değildi, başlamadım, sonra başlasam olur mu? Kesinlikle evet. Bunlarla alakalı zaten yıl içerisinde sizi birçok kez biz uyaracağız sürekli olarak. Diyeceğiz ki artık başlayın, artık şunları bitirin vesaire diye süreç içerisinde sürekli yanınızda olacağız. Evet, 9 Eylül'de başlayacağız. 9 Eylül'de başladıktan sonra Ekim ayında özellikle 29 Ekim'de ufak bir tatilimiz olacak. Burası bizim için önemli olacak. Ekim ayında çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kasım ayında bir ara tatilimiz olacak. Bu ara tatilin öncesinde sizlerle yazılı hazırlık çalışmalarını da paylaşacağız. O yazılı hazırlık çalışmalarını izleyip hepiniz o sınavlardan yüksek notlar alacaksınız. Evet, Kasım ayında bu şekilde yine Aralık ayı bizim için devam ediyor. Baktığımızda Ocak ayında birinci dönem bitecek. Yine Ocak ayından önce özellikle Aralık ayının sonu gibi biz sizlere yazılı hazırlık çalışmalarımızı yine paylaşacağız. İkinci yazılı hazırlık birinci dönem, ikinci yazılı hazırlık çalışmaları olarak karşınıza gelecek. Mutlaka oradaki o videolarımızı da takipte kalın. Yine sömestrle alakalı planlarımız ve programlarımız olacak. Yine Şubat dönemi yine baktığımız zaman bizim için önemli olacak. Mart ayında özellikle Ramazan ayında oruç tutan arkadaşlarımız için nasıl bu ay içerisinde nasıl çalışabiliriz bununla alakalı yine sizlerle konuşacağız. Bu ayın sonunda bizim için ara tatilde başlayacak. Ramazan bayramı da gelecek aynı zamanda. Bu süreçte ne gibi çalışmalar yapacağız? Bu detayları da zamanı geldiğinde konuşacağız. Bunun dışında 23 Nisan'da küçük bir ara, bir günlük bir ara vereceğiz. Orada nasıl bir plan hazırlayacağız, nasıl bir program hazırlayacağız bunun üzerine de konuşacağız. Yine Mayıs ayı karşımızda ve Mayıs ayının bitiminde de bizim için aslında sınavın geldiği gün yani LGS günü gelmiş olacak. Şimdi burada biz bu haritayı nasıl kullanabiliriz? Yani bu akademik takvimi bize verilen haritayı nasıl kullanabiliriz? Şimdi bunu ben mutlaka indirip dosyanızın içerisine koymanızı istiyorum. Diyelim ki pazartesi günü ders programımız başladı. Beden, beden ders programımızın içerisinde var. Sonra beden bedenden sonra diyelim ki Türkçe, <clears throat> Türkçe, Türkçe dersleriniz oldu. Sonrasında diyelim ki matematik, matematik dersleriniz vardı.
Sonrasında rehberlik dersiniz var diyelim. Mesela pazartesi günü planınız bu şekilde. Mutlaka bu yıllık akademik takvimin içerisinde ders programınızı yazın. Ders programının yanına da o gün ne çalışacaksanız o planı programı yazın. Ve bu planı programı diyelim ki bakın Türkçe'de burada dersiniz var değil mi? Burada konuyu dinlediniz. Konuyu dinlediniz ve tamamını anladığınızı düşünüyorsanız hemen dönüp ne yapacaksınız? Sorunuzu çözerek yolunuza devam edeceksiniz. Keza yine matematik için de aynı şey geçerli. Derste matematik konusunu anladıysanız hemen bu konuyla alakalı sorularınızı çözeceksiniz. Bunu hem okuldaki takviminiz yani okuldaki ders programınızı buna yerleştirebilir hem de haftalık ders programlarınızda bu haritaya ne yapabilirsiniz? Yerleştirebilirsiniz. Bu anlamda bizim için fazlasıyla önemli olacak bu akademik takvim süreci. Akademik takvimden sonra biz sizler için şu şekilde bir yıllık plan hazırladık. 38 haftadan oluşan bu yıllık plan bizim için fazlasıyla önemli olacak. Neden? Çünkü biz bunu olabildiğince sizin müfredatınıza göre hazırladık ve siz bunu müfredattan takip edeceksiniz. Konuların bitişiyle ilgili olarak o haftalarda bu konuları çalışacak, sonrasında sorularını çözecek ve o konuyu bitirmiş olacaksınız. Düzenimiz böyle olacak. Türkçe, İnkılap Tarihi, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, ikinci oturumda matematik ve fen bilgisiyle ilgili, fen bilimleriyle ilgili konuların dağılımı bu şekilde. Mesela buraya baktığımız zaman Türkçeyi biz 28. haftanın başında yani 27. haftada bitireceğiz. Bunun dışında İnkılap bizim için 21. haftada bitecek. Din kültürü ve ahlak bilgisi bizim için 20. haftada bitmiş olacak. İngilizceye baktığımız zaman İngilizce bizim için burada 25. 26. haftada bitecek. Matematiğe baktığımız zaman yine 24. 25. haftada bitireceğiz. Yine fen bilimlerine baktığımızda da 27. 28. haftada bunlar bitmiş olacak. Sonra ne yapacağız? Sonra öncelikle bir branş denemesi süreçlerimiz olacak. Yani ben Türkçe dersini bitirdim. Onunla ilgili branş denemeleri çözeceğim. İnkılabı bitirdiğimde onunla ilgili branş denemelerimi çözeceğim. Din kültürü bitirdikten sonra, din kültürü ve ahlak bilgisini bitirdikten sonra yine döneceğim, ne yapacağım? Branş denemelerimi çözeceğim. İşte İngilizce ile ilgili konuları bitirdiğimde branş denemesine döneceğim. Yine matematik ve fen bilimlerinde de aynı şekilde ilerleyecek ve 34. haftaya geldiğimde 34, 35, 36, 37, 38 toplamda 5 hafta ve 35 gün, son 35 günde de genel denemeler sürecim başlayacak ve her gün öğleden önce birinci oturum, öğleden sonra ikinci oturum olacak şekilde her gün deneme çözeceğim. Toplamda 35 tane deneme ile süreci tamamlamış olacağım. Bakın bu bir yıllık takvim. Yıllık takvim içerisinde hangi haftada ne çalışacağınız fazlasıyla belli ve her hafta biz sizin karşınıza çıkacağız. Yani ben sizin karşınıza çıkacağım ve diyeceğim ki arkadaşlar bu hafta ders programımızda şu dersler var. Burada şöyle bir sayfa yayınlayacağım size. Mesela Eylül'ün ikinci haftası yani 9 Eylül gününde 9 Eylül'de baktığımız zaman 9 Eylül'de biz bu programı uygulayacağız. 9 Eylül ile 16 Eylül arası.
Peki hocam 9 Eylül ile 16 Eylül arasında biz neleri çalışacağız? Türkçe'de fiilimsileri çalışacaksınız. İnkılap tarihinde bir kahraman doğuyor. Din kültürü ve ahlak bilgisinde kader inancı, İngilizce'de friendship ünitesi ile alakalı çalışmanızı yapacaksınız. Matematikte üslü sayılar, fen bilimlerinde ise mevsimler ve iklimler konularına çalışacaksınız. Bu ne demek? Bizim için burada 6 tane ders var. 6 günün programı bizim için hazır demek. Burada şunu uygulayabilirsiniz. Mesela diyelim ki pazartesi günü Türkçe dersiniz var. Salı günü İnkılap tarihi dersiniz var. Farz misal söylüyorum. Çarşamba günü din kültürü, ahlak bilgisi ve İngilizce dersleriniz var. Perşembe günü matematik, cuma günü de fen bilimleri dersiniz var. O zaman derslerin olduğu güne konu çalışmasını ve soru çözümünü koyarsanız hem gündüz yani okuldayken görmüş olduğunuz konunun tekrarını yaparsınız. Hem de akşamleyin de bununla alakalı sorular çözüp bu konuyu tamamen sonlandırmış olursunuz. Bu anlamda bizim için çok çok önemli bir videoyu bitirdik arkadaşlar. Sizden bu video ile alakalı yapmanızı istediğim durum şu. Elinize bir dosya alıyorsunuz. Bu poşetli dosyalar var biliyorsunuz. O dosyanın giriş kısmına akademik takvimde hangi aydaysanız onu koyuyorsunuz. Eylül'de Eylül, Ekim'de Ekim, Kasım'da Kasım şeklinde. Sonrasında da okuldaki ders programınızı o akademik takvime yazıyorsunuz. Sonrasında o akademik takvimde de o hafta yapacağınız planları da günleri ne yapıyorsunuz? Yayıyorsunuz ve ona göre çalışmalarınızı yapıyorsunuz. Ben size daha önceki videolarda konu soru dağılımlarını verdim. O konu soru dağılımlarını da bu akademik takvimin hemen arkasına yerleştiriyorsunuz ve orada konuyu çalışmasını yaptım. Sorularımı çözdüm, doğrularım şu kadar, yanlışlarım şu kadar gibi oradaki o çalışmayı yapıyorsunuz. Bunların hepsinin dosyanızda olması lazım. O zaman 1. Akademik takvim dosyanızda olacak. 2. Konu soru dağılımları mutlaka ve mutlaka dosyanızda olacak. 3. Yıllık takvim dosyanızda mutlaka olmalı. Bir yıl boyunca hangi hafta ne çalışacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ve tabii ki haftalık takvim. Bu haftalık takvimleri de dediğim gibi akademik takvime yaza yaza ilerleyeceksiniz. Biz size bunu 38 hafta boyunca yayınlayacağız ve 38. haftanın sonunda 1 Haziran'da girmiş olduğunuz sınavda 500 tam puan alarak birinci olacaksınız. Evet, bu videonun sonuna geldik. Düzenli bir şekilde çalışmak istiyorum. LGS'de başarılı olmak istiyorum diyen herkesin uyması gereken bütün detayları size verdim. Sizler de ne yapacaksınız? Çalışacaksınız. Hocam bu videoda benim aklıma şurası takıldı ya da şununla alakalı bana destek verir misiniz diyorsanız bu videonun hemen altındaki yorumlarda sizleri bekliyorum. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Süreç içerisinde görüşmek üzere.